Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan Instagram hesabından haftayı böyle kapatıyoruz. Yorumu altında çok güzel bir fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Ben de bu görüntüleri hemen sizle için bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.